Selamünaleyküm abicim, hayırlı işler.
Aleykümselam abi.
İsim soyisim?
Kazım.
Çavdırlısın?
Efendim.
Fark etmez, tefendilisin. Şu şeye kaç çektin abi? Koça kaç çektin maşallah?
17.
17 çektin. Canlı kaç gelir?
60 kilo.
60 kilo gelir. Şeyler, diğer koyunlar?
Onun arkadaşım.
Onlar arkadaşım, tamam. Sen kaç çekiyorsun abi bunlara?
15 çekiyoruz arkadaş.
Canlı kaç gelir abi?
Canlı 45 kilo.
45 kilo. Erkek dişi karışık herhalde.
Hepsi erkek.
Hepsi erkek. Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin abicim. Selamünaleyküm ustam, hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç çekiyorsun bu mallara?
25 lira diyorlar.
Kaç gelir canlı?
70 kilo abi.
Burada kaç erkek kaç dişi var?
26 tane erkek var abi.
Fiyat tekrar söyler misin?
25,5 lira.
25,5 lira çekiyor. Pazarlığın var mı?
Var tabi. Pazarlık
Kaç olur?
biteri 25 lira olur.
Biteri 25 lira diyor. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm Yusuf abi, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Hocam.
Mallarını sattın az önce herhalde.
Sattık.
Kaça bitti kuturi?
Şu köylü koyunları verdik. Kısır koyunları.
Şunları mı?
Bir tane de erkek toplu.
Kaça verdin? Mesela şu iki tane koç var herhalde. Kaça bitti?
Ya koç 17'ye geldi. Kısır koyunlar 13'e.
Koç 17'ye, kısır koyunlar 13'e.
Aynen.
Kaçar kilo gelir?
55 kilo, 60 kilo arasında.
55-60 arasında gelir. Koç 17'ye, kısır koyun 13'e geldi. Bugün malın satışını yaptın. Yeni mal alabilir miyim?
Evet, siftah ettik.
Ona bakacaksın daha.
Siftah ettik.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun abicim, kolay gelsin.
Çok sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Şöyle abime ulaşabilirsiniz satış için. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm abi, hayırlı işlerin olsun. İsim nedir?
Aleykümselam Mehmet.
Çavdırlısın.
Gölsal.
Olsun, Gölhisarlısın. Kaç çekiyorsun bu mallara?
15 lira.
15'er lira. Kaçar kilo gelir?
He, bilmem, çekmemiz lazım. 40 gelen olur.
40-45 diyorsun.
Evet, o civarı gelen olur. Şu, mesela şu aradaki büyükler gelir.
Tamam.
Her hepsi gelmez de.
Tamam.
Yani o ortalama yani 35 civarında gelmesi lazım.
Aradakiler gelir. Tamam.
Canlı ağırlığı.
Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayır.
Selamünaleyküm abicim, hayırlı işler. İsim nedir?
Aleyküm selam, hoş geldiniz İsmail Gürbüz, Ambacı köyünden.
İsmail Gürbüz, Ambarcık köyünden. Kaç dedin abi bu mallara?
Bu malları abim 17'yim tümüne.
Şu keçilere mi?
Ha.
Şurada büyük bir keçi görüyorum. Az irice, beyaz olan, beyazlı siyahlı.
Ha.
Onu kaça çekiyorsun?
Buna 25 istiyorum.
Kaç kilo gelir canlı?
80-85 kilo.
80-85 gelir. Kuzular?
Kuzular 6'şer kilo gelir.
6'şer kilo mu?
Evet.
Eti 6 kilo gelir.
Evet.
Canlı kaç gelir?
Canlı 12-13 kilo.
Bunlara kaç çektin?
Bunlara 9 çekiyorum.
Ortalama 9 çekiyor.
Ortalama 9.
Tamam. Satış var mı bugün?
Şu anda yok.
Tamam, hayırlı işlerin olsun abicim, kolay gelsin.
Haydi gün güle güle. Güle güle.
Selamünaleyküm ustacığım, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İsim soy isim?
Selçuk Can Yavuz.
Selçuk Can Yavuz. Kaç çektin bu mallara?
Valla malına göre değişiyor. 8'den 7'den başlıyor burası.
Şu esmer koyuna kaç çektin mesela?
Ona 9 çektim.
Kaç kilo gelir canlı?
Ortalama 55 kilo bandında onlar.
Tamam tamam. Keçilere kaç çektin şu?
3 tane erkek oğlak var. Onlara da 9'ar dedik.
9'ar dedin. Herhalde dişin de var kuzulu koyun.
Kişilik aynen kuzulu koyun var. Mesela şu erkek kuzulu koyun. Bunu 15 dedik.
Ne kadar? 15 kuzusuyla beraber.
Hı, kuzusu erkek.
Kuzusu daha yeni herhalde.
Yeni. Arkada büyükleri var. Üst üste 14'er dedik.
Ortalama.
Ortalama piyasa bu şekilde bizim.
Hiç bunların kuturiyesine fiyat hesapladın mı?
Toplu fiyat hesaplamadık mal karışık olduğu için. Şimdi parça parça bizim malımız.
Ha, tamam. Sabahtan satışın oldu mu?
Peş peş alıyoruz. Oldu yine Allah bereket versin.
İyi iyi. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın. Sana da kolay gelsin.
Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleykümselam.
İsim soy isim?
İlham Sancar.
İlhami Sancar. Kaç çektin bu mallara?
Abi bu mallara bir para dedik. Şu an satıldı yani.
Şu şeye kaç çektin mesela? Koç herhalde o.
19 lira çıktı abi.
Canlı kaç gelir?
Canlı 64 kilo.
64 kilo. Arkadaki keçi
O mu? Ona 20 dedim.
satıldı herhalde.
Satıldı.
O canlı kaç gelir?
75.
75 kilo. Maşallah maşallah. Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere şöyle. Selamünaleyküm abicim. Hayırlı işler, kolay gelsin. İsim soy isim?
Evet,
Çaldırırsın. Kaç çektin bu mallara?
17.
17. Ortalama kaç kilo gelir? Şöyle.
55.
Erkek dişi?
Erkek erkek erkek.
Erkek. Kuzulu koyun var herhalde bir şurada.
Var.
Ona kaç çektin?
18.
18. Kuzusu ufak herhalde. Az ufak. Kurbana da şeye yetişmez. Tamam.
Geldin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İsim soy isim?
Lokantası Denizli'de.
Denizli'den Gökhan Kasa. Kaç çektin bu mallara?
Bu malları aldım ben kardeşim.
Aldın. Aşağı yukarı kutuyu kaça bitti?
Bizim işimiz alma.
Kaça bitti sorma sahip olmasın?
12'şer buçuğa bitti. Kuzulu koyun.
Ortalama kuzulu koyun 12'şer buçuğa bitti. Kaç tane var?
Ama koyun 20 tane koyun var burada.
Kaç kuzu?
18 kuzu.
18 kuzu, 20 koyun. Kaçar kilo gelir ortalama?
Bu ortalama şu koyunun gelecek 45 kilo 50 kilo.
45 kilo, 50 kilo.
Ufak koyun yani. Hani fiyat az da millet internette diyebilir az diye koyun ufak.
Tabii. Peki toplam alışın olarak kaça aldın? Hani fiyat söylersen.
12,5.
Ortalama 12,5'a gelmiş arkadaşlar şöyle.
Sağ ol kardeşim.
Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Mal satmadılar.
Selamünaleyküm abicim, hayırlı işler. İsim soy isim?
Ali Yakup Sağlam.
Çaldırlı mısın?
Çaldılar.
Kaç çektin bu mallara? Şöyle.
13. 13 bin lira şu.
Ortalama 13 çektin.
Evet.
Şu iki Şu ikisi koç mu?
Koçlar hariç.
Tabii ikisi koçlar abi.
Kilo kaç gelir? Canlı.
Kilo kaç gelir? 40 civarı.
İkisi.
Ha, ikisi mi?
Koçlar.
Koçlar mı?
Aha.
Koçlar ne gelir? 65 civarı falan gelir canlar.
Fiyat kaç çektin koçlara?
Fiyat olarak anladım. Şu tanesi satıldı, ileridekine 16 lira para istiyor.
16 lira istiyorsun ortalama. Ufak mallara?
13 lira istiyoruz.
Bunlara da 13 istiyorsun.
10 tane erkek toplu.
Kilo kaç gelir?
Kilo ne gelir? 40-45 arası gelir.
Tamam. Satış oldu mu sabahtan?
Yaptık.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şöyle abimizi de çekelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Mallar sizin herhalde. Kaç çektin bu mallara?
60
60 adet. Şöyle şuradan şuraya. Kaç çektin? 6,5. Kaçar kilo gelir? Şöyle. 6,5 çekiliyor arkadaşlar. Arkadaki şeyler koyun mu koç mu? Onlara kaç çektin?
11'i çektim.
Kaç çektin?
Ama arkadaki Mernos'a 11 uçağı.
Şu 11,5'a bitmiş arkadaşlar Merinos. Öbürlerine de 8'er diyor abimiz. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin abicim.
Emre sağ ol, hoş geldin. Güçlü bir adam.
Kaç çektin bu mallara fiyat olarak?
12 lira.
12 lira. Erkek dişi karışık mı burası?
Sade düşük.
Sade dişi 12 lira. Kuzusuz mu? Kuzulu mu? Kaç kilo gelir o zaman?
60 kilo.
60 kilo bandında 12 lira çektin. Pazarlığın var mı?
Var.
Kuturiye alımda bu ne kadara düşürürsün ortalama mal başı olarak?
10 veriyorlar.
10 veriyorlar, vermedin. Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç çektin bu mallara? Mallara kaç çektin? 12 bin lira bunlara çektin. Oğlaklar bunlar mı? He, oğlaklarıyla beraber 12. Şu oğlaklarıyla beraber arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere şu gruba 12 çekilmiş. Selamünaleyküm ustam. Mallar senin mi? Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. İsim soy isim?
26 nokta.
Bunlardansın.
Bu çevreden.
Kaç çektin bu mallara?
Malına göre ya.
Şu mesela şuna kaç çektin? Buna.
16.
16. Koç mu? Koyun mu?
Koyun.
Koyun maşallah. Kuzusuz herhalde. 16. Şu ufağa kaç çektin?
11.
Kurbana gelir mi?
Gelir.
Kaç canlı kaç kilo gelir?
Kurbanda mı şu an mı?
Kurbana kadar. Hani kaç kilo olur bu? Şu an kaç kilosu kaç?
Şu an 32-33 kilo. Kurbanda da 40 kilo gelir ya.
Anladım. Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm abicim. Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Sağ ol ne?
Kaç çektiniz abi bu geçilere?
Ne?
Satıcı bu dayı.
Kaç çektiniz abi?
15.
15 çektin.
15 lira işte amcam.
Canlı kaç gelir?
Yanlısı bundan şu an abi kilo düzeyde satılmaz erkek çemişler. Lan kilosunu alık değil.
Hı hı.
Ancak ya. Kilosunu almış hayvan değil yani.
Anladım. Daha zayıflar biraz daha.
Yani beslenecek ondan sonra kilo satılacak yani.
Anladım. Fiyat ne dediniz bir daha söylerseniz?
15.
15 deniyor arkadaşlar. Tamam, hayırlı işleriniz olsun abi, kolay gelsin. Selamünaleyküm ustam, hayırlı işler, kolay gelsin. İsim soy isim?
Güzel Sancar.
Buralardansın.
Aynen Gölhisar'dan.
Kaç çektin bu mallara?
16 hepsi
Ortalama 16 kuzulu koyun. Şöyle. Kuzular herhalde ufak. Bazıları kurbana yetişir mi sanki?
yetişir. Şu kuzular yetişir Hacı abi.
Onlar yetişir. Kuzulu koyun 16 çektin.
Koyun da denk, kuzu da denk. Parası uygun bunun.
Şöyle anladım. Pazarlığın var mı 16'nın üstüne?
Tabii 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 tabii. İlla ki pazar.
Ufak bir pazarlığın var.
Buraya pazar yeri.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın Murat.
Şöyle çekelim.
Eyvallah.
Dayıcım selamünaleyküm. Kaç çektin buna? Maşallah maşallah. Kaç çektin fiyat?
Ne diyor?
45 45.
45 dedin. Kaç gelir canlı?
117 geldi geçen hafta.
117 geldi. Geçen hafta çektiydik herhalde değil mi bunu? Kaç veriyorlar? Hiç fiyat veren oldu mu?
Geçen hafta 25 yok.
<laughs> 25 verdiler. Şu?
O koyun
Ona kaç çekiyorsun?
15.
15. Tamam. Öteki?
O da erkek kuzu, ona da 15 diyor.
Şuna da 15 dedin. Kurbana gelir herhalde.
Tabii canım tabii tabii.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Mallar sizin herhalde abi. Kaç çektiniz bunlara? 11. Kaçar kilo gelirler? 40'ar kilo gelir. Kurbana gelirler mi? Kurbana gelirlermiş arkadaşlar. Gelirse 40'ar kilo diyor. Fiyat da 11 diyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Canım abi.
İsim soy isim?
Koçarı.
Buralardan mısın?
Buradayım.
Hayır, buralardan mısın? Memleket.
Çaldırın meşhur Çelebi.
<laughs> Kaç çektin bu mallara?
Kaç çekim ona çekti.
Kaç?
10 bin.
10.000 çektin. Şuna kaç çekiyorsun mesela, az irice gibi duruyor maşallah.
13.
Ona 13. Yanındakine?
10 bin.
Fiyat kilo kaç gelirler?
Kilo kaç gelir? Canlı 60 kilo.
Canlı 60 kilo. Anladım. Yavrusu yok herhalde bunların, kuzulu değil.
Yok. Değil.
Tamam.
Kuzudan çık.
Tamam. Kurbana gelirler her türlü adama da.
Kurbana gelmez. Bunlar damızlık mal.
Ha, üreyecek, çoğalacak. Tamam.
Evet.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle sen de bir çekelim. Evet. Burdur'un Çavdır ilçesinde hayvan pazarında çekimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir çekimdeyiz. İsim soy isim abi?
Ozan Özarslan abi.
Ozan Özarslan. Kaç çektin bu mallara?
17,5 liraya abi.
17 çektin. 17,5 çektin. Pazarlık
Pazarlık yok abi. 16 verdiler.
16 verdiler, vermedin. Şu kaç gelir mesela önümüzdeki?
70 kilo abi.
70 kilo gelir. Tamam, şu kaç gelir yine karabaş?
65 kilo, 67 kilo abi.
60 65 67 gelir. Hepsi erkek mi? Arada şey de var mı? Koyun da var mı?
Hepsi erkek abi.
Hepsi erkek. Evet, Çavdır Pazarı'nın ev çekimimize daha devam ediyoruz. Emre var biliyorsunuz. Emre önceki videolarımızdan bilirsiniz. Memurluk yerine hayvancı olmayı tercih etmişti. Bir onlara selam verelim. Selamünaleyküm. Babasıyla beraber satışa gelmiş. Nasıl abi pazar bugün?
İyi pazarlar normal ya.
Satışın oldu mu?
Oluyor Allah'a şükür.
Kaç çektin abi mallarına?
Ya malına göre 8 liradan tut 13 liraya kadar mal var.
Şöyle 8 liradan 13 liraya kadar mal var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, hayırlı işler. Şu kaç mesela önümüze gelmiş fiyat?
Bunu 11 lira değil.
11 lira diyorum. Kilo kaç gelir canlı?
Canlı kilo 50 kilo civarlarında.
Arkada şey var herhalde. Koç görüyorum sanki.
Var, boş toplu var. Koyun var.
Kaç çekiyorsun abi ona?
Ona 20 değil.
20 diyoruz. Senin evde de bayağı mal var herhalde.
Var da evde var. Gerisi dolu.
Telefon numaranı söyle, sana ulaşmak isteyenler ulaşsın.
0543 390 54 30.
0543 390 54 30. Buradan abime ulaşabilirsiniz.
Bekir Peker Kızıllar Köyü Çavdır burada.
Kızıllar Köyü'nde hayvancılık yapıyorlar arkadaşlar. Ben ahırlarına misafir oldum. Gayet modern sistemle yapıyorlar. Tercih edebilirsiniz. Dur.
Ben bu yan
4 mal. Abim 44 dedi.
Ben zaten
Alıcı 40 dedi.
Evet abi.
Anlaşmaya çalışıyorlar.
Orasını söylemele. Asıl ben 11 lira dedim bak. Tümüne bile 11 lira dedim.
Ama şöyle diyeyim ben sana. Şimdi param öyle gelmişsiniz değil mi? Ben tanıyorum tanımıyorum. Ben işiniz olsun uğraşıyorum.
Tabii tabii.
Bak şunu diyeyim ben sana.
Ya şimdi bak miyancı.
Öyle gelmişsiniz biliyor musun? Yedin başına gelmişsiniz aşamıyorsunuz.
Şimdi mala miyancıdır.
Demin yardan attıran bir tutam attım.
Aynen.
41 lira.
Değil abi. Aynen değil bak.
Bak.
Bak malın bir değeri var. Ben öyle mala yüksek fiyat da demem.
Ya malın değeri tükenmez.
Dünya pazarlığı. Dünya...
Malın değeri tükenmez.
Abi malın değerini aşağı verdin mi olmaz o. Bir şey vardır. Malın bir değeri var.
Değeri tükenmez.
He?
2000 lira kalmış.
Bir şey yok aramızda.
Bölen dedim ben. Bölelim ya.
Vallahi abi tümünü alsa ben 2000 lira değil 5000 lirasını yetişiyor. Alacağı 4 geçin.
Olsun abi öyle öyle. Olsun olsun bölelim ya. Bölelim. Çak abi.
Abi.
Malın önü açılsın be.
Böldük zaten.
Malın önü açılsın be.
Geldi bak mal düşürüyorsun bak millet mal 11 lira size.
Abim 40 lira dedi. Biz 44 lira dedik. 42 liraya olur zaten bunun.
Mal 11 lira.
Düşürmeyin ya. Biz de pek ediyordunuz.
Bilmem mal 11 lira.
Anlaşamadılar herhalde arkadaşlar. 44 istedi abim.
Bir şey söyledim.
Diğeri 40 verdi. 42'ye kadar düştüler maalesef. Daha sonra anlaşamadılar. Hayırlısı olsun.
Kaça anlaştınız abi?
Bilmiyorum abi.
Kaça anlaştınız?
10 liradan az geçtik.
<laughs> 42 41.
<laughs>
42 mi oldu? Tamam, hayırlı olsun. Emre'cim görüşürüz, iyi bak kendine.